This, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken.
Gözlüğümü alacağım. Bu arada Göcek'e geldik. Karavandan iniyoruz. Şehir merkezine doğru gideceğiz birazdan. Çarşıya doğru artık ne diyorlarsa. Ben ne dediklerini bilmiyorum. Göcekçiler daha iyi bilir. Yorumlarda görürüz artık. Anahtarı alabilir miyiz gençler? Karavanımızı kapattık. Karavanı kapatalım. Bilgisayarlar içeride çalışıyor çünkü. Bu arada klip çektim. Çektiğim klip görüntülerini yanlışlıkla sildim. Nasıl kurtarırız diye onu düşünüyorum. Amca dönemedi demin ya. Hadi gel gidelim karı koca. Hey. Tüpçüde yaptık zaten işlemi. Ha yok, tüpçüde yapmadık, ileride yaptık. Mahmut'ta. Karavancı başı Mahmut Görgen. Evet, merkeze doğru ilerliyorum. Ön kamerayı hemen sizler için açıyorum. Mahmut ve saçları. Mahmut'un fönlerini ben çektim bu arada.
Evet.
Ama fönü çekerken bayağı bir işkence çektik ya. Fön makinesi bulduk. Fön makinesi de çalışmadı. Karavanda istop etti. <laughs> 2000 volt değilmiş. Tam dileklik bir araba baksana. Şey, kafenin herhalde.
Bu araba daha iyi.
Evet, şu da tatlıymış baksana. Motosiklet ama. Olur. Ama komik olduk ya. Buranın merkezine geldik. Kuaför bulamadık. Ondan sonra gittik bir de saç kurutma makinesi aldık. Saç kurutma makinesi de karavanda çalışmadı. Sonra tüpçü bulduk. Tüpçüde yaptık fön işlemlerimizi. Benim öyle bir derdim yok. Topluyorum bırakıyorum. Kim? Ben mi? Evet. Şopar oldum be ya. Sen bu enseyi görsen ense kıpkırmızı.
Göstermeyelim.
Yok, göstermeyelim.
Çok ayıp. Benim abi.
Benim de var.
Belki daha önce.
Evet, çarşıya doğru şu anda geldim sayılır. Ben burada gözlüğümü çıkartacağım aga. Şöyle bence bu tarafa gidelim. Oradan da sahil yapalım. Sahilden de bir daha geri çıkalım. Evet, şu an çarşıdayım. Fiyatlara da bakacağız. Ha bu şey. <laughs>
Aldığımız
Kız da baktı zaten bunlar ne yapıyor diye. Yani. Dileğin rüya kovucuları.
Evet, ben saçlarımı daha
Baksana. Buradan magnet alalım. Buranın magneti yok çünkü.
Göcek'te şehir merkezindeyiz ya da çarşısındayız. Göz kırpıyor sana baksana. Şeye benzemiyor, tarçına. Bilmiyorum ki. Göcek burası işte. Ben beğendim. Çok güzel yani hani. Sessiz sakin bu arada. Sahiline de ineceğiz birazdan. Sahile de ineceğim bu arada birazdan. Yalnız herhalde çarşısı buranın, çok beğendim. Hani sessiz sakin biraz ya da pazar olması dolayısıyla da öyle olabilir. Ama pazar daha kalabalık olması lazım ama biraz daha hafta sonu şanstır. Ha.
Kayıtta mısın?
Aha.
Perşembe günü mü İzmir'de olacağız?
Yani Perşembe günü aynen Perşembe İzmir'de oluruz.
Perşembe sabah. Aynen. Şey de burada. Ekrem İmamoğlu da Dalaman'da.
Ha, olabilir belki de. Evet, mükemmel bir tesadüf ya. Yanlışım mı? Ha ama yemek yemeye gelmiş herhalde. Büyük bir ihtimal.
YouTube kanalın ne senin?
Aynen. Fatih Doğukan Yılmaz. Hem de müzisyenim, Anadolu'nun sanatçısıyım.
Eyvallah.
<laughs> Sizleri bu arada çok yakından takip ediyorum.
Ben ameliyat oldum. O yüzden şey olmasın.
Ha, mükemmel. Size aynen mükemmel hayranlıkla vallahi takip ediyoruz.
Güneş ışığı zarar veriyor diye gözlük tak dediler, takıyoruz.
Başarınız da daim olsun. Sürekli de destekledik zaten.
Sakal tıraşı da olmadım.
Evet evet. Yo, bence çok güzelsiniz.
Yanaklar yer kaplasın diye.
Çok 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 iyisiniz.
İyi mi? Eyvallah. Şimdi takayım bunu.
Hiç önemli değil. Kendinize çok iyi bakın.
2 saatte bir damla damlatıyoruz.
<laughs> Olsun, sıkıntı değil.
Tamam.
Allah size bol bol ömürler versin.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Aynen.
<laughs> Sağ olun, kendinize iyi bakın. Evet, bu arada Özgür Özel'le de denk gelmek muhteşem oldu. Onunla da sohbet ettik. Gözlerinden ameliyat olmuştu biliyorsunuz, biraz yorgunmuş. Aslında fazla konuları değinmek istedim. Hani böyle müzisyenlere karşı gerçekten baskının oluştuğu falan. Ama inşallah düzeltecekler diye tahmin ediyorum. Özgür Özel'le konuşmak da muhteşemdi. Çok çok iyiydi. Ne güzel ama değil mi? İki tane koruması var yanında. Yani bence çok çok iyi.
Aynen.
Farklı partilerin bazen yanına bile yaklaşamıyoruz. Yani 100 tane korumayla. O yüzden bence çok güzeldi. Samimiyeti de çok çok iyiydi yani Özgür Özel'in. Ha, sana bir şey yok ki. Mama yok sana. Köpek takıldı peşimize. Ha, bu arada evet, Özgür Özel'in muhabbetine daldık. Sahil kısmını göstermedik. Sahil kısmı biraz tadilat ve çalışmalar var sahil kısmında. Yemek yemeye mi gelmişti acaba? Bence yemek yemeye geldim.
Bence dolaşıyor bildiğin. Bütün esnaflara uğradı.
Aynen, olabilir.
İyi yakından takip ediyorsun.
Evet.
Evet, çok çok iyi oldu bizim için. Özgür Özel'le de bir araya gelmek. Bence burada bir şey yok. Yine aynı yerden çıkalım ya.
Burası sahil yolu.
Aynen, sahil yolu pek fazla görülmeye değmez. Sonrasında belki düzelmeler olursa görebilirsiniz buralarda.
Şey çalışma yapıyorlarmış öyle.
Çalışma var.
Öyle diyelim.
Yeniden pasajın içine doğru gidiyoruz.
Çok tatlı. Baksana şey şemsiyeler makarna geldi.
Ne anlatıyor?
Aynen. Evet, yeniden pasajın içine doğru gidiyoruz. Yani kısa küçük bir pasajı var. Ya da çarşı mı diyelim? Çarşı diyelim herhalde.
Evet.
Küçük bir çarşısı var diyelim. Buradan da yolumuz bir plaj gördük. Orada çekimlere devam edeceğiz bu arada. Mahmut Görgen'in hangi şarkıydı kanka?
Şarkı adını da belirlemedim.
Evet, şarkı adını da belirlemedik. <laughs> Şarkısının çekimlerini yapacağız. Güzel bir çekim de orada gerçekleştireceğiz.
Güzel bir şarkı ama. Çok güzel bir şarkı.
Evet, yani biz yaparsak kötü olmaz. Klip çekimi bende, aranjörlük Mahmut Görgen'de.
Şarkı adını yakında duyururuz.
Evet, çok yakında. Bir şeyler bakalım mı hediyelik eşyalık?
Ha, şuradan bakabiliriz aslında.
Şu karşısı da büyük. Bilmiyorum ki oradan mı? Tamam, hadi oradan bakalım. Kamerayı kapatacağım şimdi. Yanlış anlayabilirler. Güzel şeyler var ama yani aksesuar olarak çok çok iyi şeyler var. M. Yılmaz Konik, Konip, Konip. Nasıl okunuyor acaba?
My Love.
Güzel bir dükkan. Konsepti güzel. Göçe'ye geldik. Hatırası kalsın bir tane. Magnet toplamaya devam ediyoruz.
Çok tatlı değil mi?
Hangisi? Hemen bakıyorum. Güzel. Bence gayet. Bir tane mi alacağım? Bakayım. Güzel ya, alabilirsin bunu. Çok tatlı.
Veya sadece Göcek mi?
Bilmiyorum ki.
Yani bütün hepsini aradan çıkarmış oluyor.
Aynen öyle. Şunlar da çok güzelmiş. Hoş geldiniz falan. Baksana. Şunlar güzel değil mi Dilek? Kapı için. Baykuşlu'yu sevmezsin de. Diğerleri olabilir. Aldın mı kankam?
Ben aldım.
Şey mi alsam ya? Kliplerde hep sadeyim ya. Bileklik mi alsam acaba şöyle halka tarzı kendime?
Şeyler çok güzel ama ya. Rüya kovucuları falan çok güzel baksana. Bana hangisi gider? Şu tarzda bir şey.
Şurada da var.
Ama bunlar tek tek ya. Çok para ya. 50 lira baksana tek incecik bir şey için.
Şunlar bak güzel sana al.
Hangisi? Kalın olsa şöyle.
İki tane al.
İki tane 100 lira para mı vereceğiz? Ya da ip dolayabilsem ip de olur. Hani siyah ipler oluyor ya. Öyle bir şey de olabilir.
Aa, şöyle.
Ne? Aynen. Güzelmiş. Evet, Göcek'te bu kadar. Kendinize iyi bakın. Karavanla devam ediyorum. Çekimleri yapmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki aslında bu çekim turuydu. Sanatçılarımızı da hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz. Normalde İstanbulluyuz. İstanbul'dan geze geze karavanla birlikte geldik. Karavanda yaşam hayatını da hemen hemen anlattık. Anlatıyoruz ara ara. Yine bunları da paylaşıyoruz. Özgür Başkan'a da çok çok teşekkür ederiz bizimle güzel sohbeti için. Denk gelmek Göcek'te de ayrı bir güzellikti bence. Kendisinin de samimiyeti çok çok tatlıydı. Umarım bu yolda da daha çok başarılı olurlar. Ülkenin güzel insanlara ihtiyacı var. Kendinize çok iyi bakın. Göcek'ten sevgiler.